Sevimli ayıcıklar dostlukla paylaşır. Sevimli ayıcıklar her zaman seninle. Eğlence var, dostluk var, ilgi ve sevgi var. Her biri tek tek parlar ve gökkuşağı sonsuza uzar. Sevimli ayıcıklar her zaman seninle. Let's be friends. Yeah, I wanna be your friend. We'll be together till the end. Oh, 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 oh.
Hear me say hello to you.
I wanna know, how do you do? Do you need a friend that's true? Oh, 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 oh. 'Cause everywhere you look around, Care-a-Lot you'll find a smiling face, happy songs, and friends that are so kind. A place that's full of happiness and everything you need. Oh, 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 oh. Best friends is what we're meant to be. Best friends, exactly what you need to make your day. They always know what to say.
Çok güzel, harika bir şarkıydı. Evet, çok güzeldi değil mi?
İlk klibimi bu şarkıya çekmeyi düşünüyorum. Nasıl, beğendiniz mi?
Evet, harika bir şarkı.
Herkes bayılacak.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Sağ olun. Bana eşlik eden meraklıya da teşekkür ederim.
Tavşanın pompon da çok iyiydi.
Klibimde dans gösterisinin yanı sıra dostluk diyarını da tüm güzellikleriyle görüntülemek istiyorum. Belgesel tadında bir klip olacak. Ama yardımınız lazım. Ne dersiniz?
Ben varım.
Ben de.
Beni de say.
Seve seve.
Anlaşılan yine kafa ütüleyeceksiniz.
Sen ne diyorsun John? Klip için düşündüğün fikri beğendin mi? Ha?
Böyle bir cevabı hiç beklemiyordum.
Ne kadar üzgün olduğunu görebiliyorum.
Bence bunu hepimiz görebiliyoruz zaten.
Klipte beğenmediğin bir şey mi vardı? Koreografi mi yoksa detone mi oldum?
Biraz nefes al uyumlu. Belki de konu seninle ilgili değildir.
Ben senin ilacını biliyorum.
Evet, hadi.
Hayır, şarkı değil. Bu. Bak, dostluk bileziği. Bu dostluk taşı. Ve bu da komik portre.
Dur, sen de biraz sakin ol.
Neden? En yeni dostumuzu neşelendirmeye çalışıyorum.
Bir daha o sözü duymak istemiyorum, tamam mı? Lütfen. Dostluk lafı etmeyin.
Ne? Mümkün değil.
Mümkün.
Ama neden?
Çünkü en iyi dostum taşındı. Belki de onu bir daha hiç göremeyeceğim.
Haklısın, seni çok iyi anlıyorum. Tavşanın Pompon uzaklara gitseydi benim kalbimde binlerce, milyonlarca, hatta trilyonlarca parçaya bölünürdü.
Nasıl oluyor da duyarlılık gösteren bir tek ben oluyorum?
Üzüntünü anlıyorum. Ama yeni dostluklar kurmak sana iyi gelecek.
Hayır, gelmiyor. Daha da kötü oluyor.
Nasıl yani? Artık kimseyle arkadaş olmayacak mısın?
Olmayacağım. Evet, bundan böyle asla yeni arkadaşlar edinmeyeceğim.
Artık hiç yeni dostu olmayacak mı? Ne kadar kötü.
Pompon da ben de daha önce hiç bu kadar üzücü bir şey duymamıştık. Evet, burnuma konan sineklerden bile daha kötü.
Yeni dostluklar kurmanın ona iyi geleceğini göstermeliyiz.
Bence de.
<clears throat> Bilemiyorum çocuklar. Sizin bu neşeli halleriniz ve dostluk kurma çabalarınız onda ters tepki yapabilir.
Gücenme huysuz ama o kadar karamsarsın ki güneşi bile göremiyorsun.
Evet, Joy'un karamsarlığa değil, neşelenmeye ihtiyacı var.
Pompona sarılsa neşesi yerine gelir mi merak ettim.
Huysuzun hakkı var. Bırakalım da Joy önce üzüntüsünü dile getirip rahatlasın, gerisini sonra düşünürüz.
Nihayet mantıklı bir fikir buldum.
O halde karar verilmiştir.
Ben hazırım.
Hadi o zaman.
Acele edelim. Durun. Benim klibim ne olacak peki?
Uyumlu. Dünya senin etrafında dönmüyor. Uyan artık.
Ben de biliyorum ama Joy'la ilgilenirken bir yandan da çekim yapabiliriz diyorum. Ne dersin?
Bunun ona bir faydası olur mu?
Ben olabileceğini düşünüyorum.
Evet, bence olabilir.
O halde çekime devam. Ve yardım etmeye.
Joy'u neşelendirme ekibi hazır.
Neşeli. İlk hedefimiz Joy'u neşelendirmek değil. Önce acısını dışa vurmasını sağlamalıyız, değil mi?
Oh, o zaman Joy'a yardım ekibi hazır. Gidelim.
Buldum.
Ne? Sevimsiz ayıcıklar bu tarafa mı geliyor dediniz? Davetsiz misafirlerimiz var yani. Hadi gidip karşılayalım.
Kameraya gülümse haylaz.
Kim utanmış? Ben mi? Asla. Hazırlıksız yakalandım o kadar. O kamerayı istiyorum ama. Gidelim.
Nasıl olur? Aa!
Oh.
Nasılsın? Gördüğüm kadarıyla hala bir değişiklik yok.
Ha?
Üzgünsün.
Evet. Umarım beni neşelendirmeye gelmemişsindir.
Ben mi? Hayır. O işlerde adı üstünde bizim Neşeli ilgilenir.
<laughs> Söylesene, o zaman neden geldin?
Arkadaşın konusunda seni anladığımı söylemek için geldim.
Gerçekten mi?
Evet. En iyi dostundu, öyle değil mi?
Evet.
Birlikteyken mutlu muydunuz?
Hem de çok.
Uyumlu. Ne yapıyorsun sen?
Ah, bana aldırmayın. Klibim için çekim yapıyorum. Siz sohbetinize devam edin. Hadi. Beni görünmez varsayın.
<sighs> Neyse, ne diyorduk? Mutlu olmak güzel şeydir. Hele dostlarla.
Çok güzeldi.
Ama şimdi arkadaşın gitti ve üzgünsün. Üzüntüyse kötü şeydir. Mutlu olmak bile şimdi saçma gelir.
Mutlu olmak nasıl saçma gelebilir ki?
Çünkü birazcık gülsen bile sonunda üzüntün baskın çıkar.
Doğru.
Madem mutlu olsak bile sonunda üzüleceğiz, o zaman ne diye mutlu olalım, öyle değil mi?
Aynen öyle. Beni anlamana çok sevindim huysuz.
Nihayet hayat felsefemi anlayan biri çıktı.
Oh, ha?
Aa, tanıştırayım Joy, görünmez ayıcık uyumlu.
Hayır. İyi misin uyumlu?
Ah, ah, önemli bir şey yok. Teşekkür ederim. Siz üzülmeye devam edin.
Anlaşılan midem de mutsuz. Karamsar ve üzgün olmamız bir şeyler atıştırmamıza engel değil.
Alemsin huysuz.
Neyse, bakalım yanımızda neler varmış. Hayır, fazla yapışkan. Bakayım. Bu da fazla sert. Hem şeklini de sevmedim. Bu da çok pofuduk. Güzel. Bak bu olabilir.
Oh Joy, kahkahan kulağıma müzik gibi geliyor. Ne güzel.
Evet, ama o mutlu olduğu için gülmüyor. Ben müthiş biri olduğum için gülüyor.
Bundan şüphem yok.
Yani ille de neşeli ve hareketli şarkılar söylemek zorunda değilsin. Haksız mıyım?
Lütfen, ben hüzünlü şarkılar da söyleyebilirim.
Sahi mi?
Müzik her türlü duyguyu içinde barındırır huysuz. Dinle ve öğren.
Got a feeling deep inside your heart. Don't know when the tears will stop or start. When you're feeling down, time passes slowly. There's a million pictures in your mind, now just memories of another time. You miss what's gone, you feel so lonely. Just hold on, be strong, even though you don't know where to go, and know that you're not alone. When life is like a sad song, keep pushing on and on. Just sing in the rain, forget all the pain, just wash it away. When life is like a sad song, just sing along. Time heals all wounds, and it will be soon when you see sunny days. Come on now, girl, just be strong. Sing a hip happy song. If you need some good cheer, well, your friend Cheer is here. Friends forever, I say.
Gel benim en iyi dostum ol.
Aferin, tebrik ederim Neşeli.
<laughs> Teşekkür ederim huysuz.
Joy!
Ne? Aa, meraklı, özür dilerim. Lütfen ağlama. Ne oldu?
Tavşanım Pompon gitti. Ortadan kayboldu.
Ama daha 10 dakika önce kucağında duruyordu. Nereye gitmiş olabilir ki?
Acaba tek başına dağlara mı kaçtı? Ya da belki de Ayıcık Adası'na gitti.
Bence o dostluk diyarında.
Aa, bilmem, belki.
Bugün nerelerdeydiniz?
Gel göstereyim. Buradaydık, buradaydık ve buradaydık. Pompon çık ortaya, neredesin? Ah, işte buradasın. <laughs> Ona şato yaptığımı tamamen unutmuşum. Ah canım Pomponum, seni bulduğuma çok sevindim. En iyi dostumu kaybetseydim ne yapardım düşünemiyorum bile. <gasps> Al, sen de dursun. Pompon her ikimizin de arkadaşı olabilir.
Hı.
Joy, buradasın. Deminden beri seni arıyordum.
Senin dostun olmak istemiyorum.
Ben de senin dostun olmak istemiyorum.
Ha? <laughs> Dostum olmak istemiyor musun?
Hayır ama yardım etmeni istiyorum. Gel benimle. İşte buradalar. Bugün uçacaklar ama yardım gerekiyor.
Yardım mı?
Evet, bak şimdi. Bizden destek alırlarsa daha rahat uçarlar.
Ne güzel. Bu türü ilk kez görüyorum.
Onlar buraya has dağ bülbülleri. Ve bu yıl mavi kuşlarla dağ bülbülleri aynı gün dünyaya geldi. Bu harika.
Ve uçmalarına yardım edeceksin, öyle mi?
Evet.
Hadi o zaman. Hemen başlayalım. Aa, bu tatlı şeylerin adı var mı?
Bu bal, bu şeker. Doğdukları günden beri hiç ayrılmadılar.
Ama yuvadan uçunca birbirlerini bir daha hiç göremeyecekler.
Güzel anılarını hep hatırlayacaklar ve yeni dostluklar kuracaklar. Hadi onları da uçuralım. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi söyle bakalım. Bir arkadaşla çay içip kurabiye yemeye ne dersin?
Harika olur.
Ha? Ne var Şeker? Bir şey mi oldu? Ha? Ama nasıl olur? Hava durumunu kontrol etmiştim. Fırtına yoktu. Hayır olamaz. Ayıcıklar yetişin. Acil bir durum var.
Ne oldu?
Ne oldu? Acil durum.
Neden bizi çağırdı?
Bizi neden çağırdın?
Ne oluyor?
Bakın.
Oh, olamaz.
Mavi kuşlar.
Onlara yardım etmeliyim.
Ama nasıl?
Siz o işi bana bırakın. Gün ışığı cipini kullanabilir miyiz?
Elbette huysuz.
Ben de geliyorum. Joy, Şekerle ilgilenir misin?
Tabii, merak etme.
Daha hızlı gün ışığı.
Aa, hayır. Ya sen bakma Pompon. Sakın bakma.
Korkmayın, bakın.
Ne oldu şimdi?
İşe yaradı mı?
Mavi kuşlar iyi mi?
Hepsi iyi.
Korkulu bir başlangıç oldu. Ama gökyüzü şimdi açık. Tekrar denemeye hazır mısınız? Hı? Çok güzel. Hadi arkadaşlar, hep birlikte.
Bekleyin, bunu çekmek istiyorum.
Hazır ve şimdi.
Güle güle.
Evet, harika. Teşekkür ederiz.
İyi yolculuklar.
<laughs>
Arkadaşın için hala üzgün müsün?
Evet. Ama aynı zamanda yeni dostlar edindiğim için çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Dostlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi ne dersiniz arkadaşlar? Güzel bir klip çekelim mi?
Ah, ciddi misin Joy?
Ciddiyim. Hadi başlayalım.
Let's be friends.
Yeah, I wanna be your friend.
We'll be together till the end.
Oh, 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 oh. Hear me say hello to you.
I wanna know, how do you do?
Do you need a friend that's true?
Oh, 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 oh.
'Cause everywhere you look around, Care-a-Lot you'll find a smiling face, happy songs, and friends that are so kind. A place that's full of happiness and everything you need.
Oh, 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 oh. Best friends is what we're meant to be. Best friends, exactly what you need to make your day. They always know what to say. Hey, hey. Best friends are never very far. Best friends are bright and lucky stars that shine at night. They make everything alright, 'cause they're your best friends.
B-E-S-T friends. B-E-S-T, we're best friends. B-E-S-T friends. B-E-S-T, we're best friends.
Come hang with me. We can jump on a trampoline. Under the sun and by the sea.
Oh, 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 oh.
Let's have a real good time. You and I can chow down and dine. We're friends forever, rain
or shine.
Oh, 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 oh. 'Cause everywhere you look around, Care-a-Lot you'll find a smiling face, happy songs, and friends that are so kind. A place that's full of happiness and everything you need. Oh, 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 oh. Best friends is what we're meant to be. Best friends, exactly what you need to make your day. They always know what to say. Hey, hey, hey. Best friends are never very far. Best friends are bright and lucky stars that shine at night. They make everything alright, 'cause they're your best friends. B-E-S-T friends. B-E-S-T, we're best friends. B-E-S-T friends. B-E-S-T, we're best friends.